Merhaba sevgili izleyiciler. Her gün bir kadın cinayetiyle, bir çocuk cinayetiyle ne yazık ki karşı karşıya kalıyoruz. Adalet sistemi nerede bizler bilemiyoruz. Susuyoruz, yeri geliyor susturuluyoruz. Bununla ilgili bakalım Mersinliler neler düşünüyor?
Asacağım mahallesinde kapısının önüne asacağım ki kimse bu ucuna bir daha cüret etmeyecek yani. Kesecek ya o çocukları. Vallahi bak. Doğrayacaksın ya onları. Dilim dilim edip keseceksin yani. Öyle insanlar zaten yanlış anlama. İnsan değil. Bak işte geldikçe zaten aklıma geldi, sinirleniyorum abla.
on yedi yaşındayım ve ilerimi düşünmek istemiyorum. Sokağa çıktığımda acaba bana da bakacaklar mı, bana da bugün bir şey olacak mı demek istemiyorum.
Ya azıcık şerefiniz varsa kadınları öldürmeyin, öyle diyeyim ben.
Müebbet olmalı. Öldürsünler yani hiç. Dışarı çıkmadan müebbet olsun ya da idam olsun. İkisinden biri ki ders olsun.
Sadece önlem almamız gerekiyor. Bazı şeylerin ülkece veya dünyaca değişmesi. Yani bu konuda artık bir adım atılmalı, yoksa bu böyle devam edecek.
Hani biz ülkede bu tür haberleri görmek istemiyoruz. Hani çocuklara parklar yapılsın vesaire gibi şeyler görmek istiyoruz.
yirmi dört tane suç kaydı olan birinin dışarıda olması ve bu insanın birini öldürüp ondan sonra kendini öldürmesi, suçlarında ceza almaması onu suça sürüklüyor bence.
Kesinlikle çok kötü, en ağır ceza olmalı. En ağırından. Gerekirse idam olmalı bence.
Kadın cinayetleri için herkesin ayağa kalkması lazım. İdam gelmesi lazım.
Büyüklerin yapmadığı görevi küçükler nasıl yerine getirebilir tam olarak?
Emine yaşamak istedi, Gülistan bulunmak, Pınar kaçmak, Rabia korunmak. Ama hiçbiri olmadı. Şimdi biri bir dosyada, biri bir başlıkta, biri bir fotoğrafta kaldı. Biz yazmaya devam ediyoruz. Çünkü her kadının hikayesi yarım kalmasın diye.